Başlattım. Merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Ee, yeni bir seriye başlayacağız arkada arkadaşlar.
Yanında ben varım oğlum. Family, Family Survivor.
Ee, yanımda Can var.
Evet, buradayım.
Can hoş geldin.
Gördüğünüz gibi. Hoş bulduk canım.
Ee, bugün yeni bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Ee, ikili oynayacağız Survival'ı. Evet Can, bahset kendinden.
Ee, ne yapayım bu? İşte böyle bir skinim var. Böyle geziyorum etrafta enayi gibi. Bu kadar. Bitti.
Kanalın var mı senin?
Yok.
Evet. Kan
Va ya vardı da bir sürü video çekmiştim. Açmadım. Sonra bıraktım.
ha evet. Ee, video çekmiş ama atmamış arkadaşlar. O yüzden kanalı yok. Ee, hadi başlayalım Can.
Evet. Minecraft'ın klasiklerinden ağaç kesmek. Bu olmazsa Minecraft'ta lanetlenirsiniz. Kesiyorum.
Evet, şu an Can size tüyo veriyor.
Lanetlenmemek için bunu yapın.
Lanetlenirsiniz yoksa.
Bu Em- Emircan'ın mod şey survival çekerken izliyordum.
Ölüm.
Çok yavaş gelişiyorsun lan. Ben öyle bir öyle bir
Çünkü vi çünkü video uzasın diye yapıyorum.
ben öyle bir gelişiyorum ki iki günde demir set elimde oluyor lan. Dur şu havayı havayı temizleyeyim.
Sırrı ne?
Hiç sevmem.
Sırrı ne acaba?
Clear. Allah belanı. Heh. Hemen
Kanka sana da balta yapayım mı?
gerek yok, bende var. Al yaptım. La olmadı la, yanlış yaptım ha.
Al, attım sana balta.
Bende var oğlum, neyin kafasını yaşıyorum. Ben gidip ağaçlara dalıyorum.
Ne ara yaptın lan? Hayvan.
Bana yani ben Minecraft'ın demosunu oynadım lan iki bin dokuzda. Aa, ama iki bin on birde de demo oynuyorduk lan, fakirdik o zamanlar.
Oha Can. Demo ha demo.
Tabii lan doksan dakikaydı la demolar. Ben biliyorum. Hay- hayatta kalmak için gidiyordum kendime topraktan ev yapıyordum. Çok eğlenceli oluyordu.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Şey, Game,
Ulan demo ile şimdiki çok arada fark var var ya.
Gamer'lar keep inventory açık ha söyleyeyim.
Açık mı?
Evet açık.
Tamam.
Ölünce item, item
O zaman ölme sıkıntısı yok.
yani.
Sende yiyecek falan var mı? Koyun falan bulak kanka.
Zaten her tarafta koyun var. Kör müsün?
Görmedim. <laughs> Ben bir kılıç yapayım kendime. Şöyle.
Bu arada arkadaşlar texture pack'imi değiştirdim. Gel lan.
Bok gibi texture pack'i var.
Yavşak. Gördüğünüz gibi kılıçta adım yazıyor. Ah gel lan.
Bakayım.
Heh.
Dur ben hangi texture tek neydi lan texture pack, ben söyle ben de indireyim.
Şeydi adı neydi lan? Huahin diye bir şey mi? Neydi? Öyle bir şeydi.
Ok atınca da kafam mı çıkıyor?
Ha ha öyle bir şey. Evet evet.
Ben onu biliyorum da.
<laughs>
İsmini unuttum.
Ee, koyun başka bir... Bende bir tane yün var şu an.
Bekle oğlum, ben kendime gideceğim, hemen madene başlıyorum ben.
Koyun bul. Sen yün aldın mı hiç?
E sen koyun moyun yap, ben madene gideceğim. Ben madenciyim direkt. Madenler akmışım.
Ha siktir.
Madene akıyorum ben.
Şurada da var.
Akıyorum bu gece akıyorum. Neyse. Devam edelim.
<sighs> Şarkıdan soğudum Can.
Ben kömür kazıyorum.
Gel burada da kömür var ama.
Dur ilk, ilk üç tane taş kazıp sonra da crafting table'dan taşla.
Abi vuruyorum. Sonra vurduktan sonra koyuna vurdu diye gösteriyor ya. İnternet
Birazcık lag, birazcık lag olabilir. İnternetim üç çekiyor fakir.
çok kötü laglar var. Allah belanı donuyor. Ben kendimize...
Sen atsa, sen atsaydın server artık lag'dan geçilmez lan. üç çekiyor lan interneti. Pazardan mı aldın?
Ah, ya bir git.
Tabi la pazardan almışsın sen. Pazar bir. Neyse devam edelim.
Ee, yün hemen yatak yapayım.
Yatak yapıyorum. Bekle ben bir yere gidip geliyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
Karıya.
<laughs> Karımı yaptın lan. Ah, bozdum ya. Evet arkadaşlar bir de e, seri olarak da yapmayabilirim. E, Survival'da çekebilirim. Yani normal bölüm ondan devam ederiz. Bilmiyorum. Öyle de yapabiliriz. Hiç yeni seriye başlamak da istemiyorum ama.
Evet arkadaşlar geri döndüm. Bir midyeye bakıp geldim. Soruyorum.
Hoş geldin Can. Valla sensiz şey, video çok keyifsizdi.
Yani ya, ben videonun güneş ışığıdır.
Tabi tabi.
Neyse biz de. İlk video olduğu için yarım saat çek oğlum.
Fazla uzatmayacağım zaten.
Çünkü ilk video.
on beş dakika yirmi dakika falan çekeceğiz.
Neden lan mal? Ve evi yapalım yani.
Sonra atana kadar atana kadar canım çıkıyor lan.
Para upload edemiyor fakir. Ne olacak oğlum? Azıcık bekleyeceğiz.
Kanka kendimize ev yapacak mıyız?
İlk gün bir baraka yaparız ya da yerin altına. Yani çok fakir olursak yerin altına yaparız. Azıcık zengin olursak da baraka yaparız. Kömürleri kazmaktan bıktım artık ya. Fakiriz.
Demir falan buldun mu?
Hop. İstesem bulurum da ben aşağılara gidip mağara buluyorum oğlum. Gel la buraya. Siz, sen gelmeden önce bu şeye World'a ben bu, buranın aşağısının altına getirmiştim ya. Dur la. Allah, dört tane tavuk etim var.
Ee,
Şimdi ocak yapıp da eritem şunları. Kaç tane geldi? Kaç tane?
kanka ben şey yapmaya başlıyorum. Barakayı.
Baraka da yani kutu olsun. Fazla büyük olmasın.
Tamam ikimize yeter işte ya. Bir yapacağım.
İleriki bölümlerde buradan taşınacağız. Burası hiç hoşuma gitmedi.
Aynen taşınırık tabi.
Bekle lan bir, ben yemek yiyip geliyorum.
Ulan var ya.
Midye yiyeceğim, bekle. Çağırıyorlar. Hadi güle güle.
Evet arkadaşlar devam edeceğiz. Ee, evet Can gitti. Gelecek az sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar ee, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ee, Can hala gelmedi. Ee, gelir diye ümit ediyorum. Ah. Bir, iki, üç tane yeter. Gelmedi hala arkadaşlar. Ah. Kısa bir süre içinde gelmesini istiyorum. Şimdi altmış dört bu da Allah'ım. Nereye gitti? Nereye gitti oğlum? Gördünüz, lag'ı gördünüz arkadaşlar. Ulan altmış dört tane elimde şey vardı ya. Heh. Allah Allah. Böyle de lag'ı ilk defa görüyorum ha. Hadi senin. Şu yatakları bir koyalım. Şunu da koy. Tamam. Ona göre bir düzenleyek evi. Şöyle Allah belanı.
Evet arkadaşlar, geri döndüm.
Evet arkadaşlar geldi Can. Kanka ben yapmaya başladım barakayı.
Lan ben de ocak yapacağım. Gidip birazcık midye atıştırdım geldim. Midyenin gücü. İleride şey Minecraft okul zamanı falan çekik oğlum, daha eğlenceli oluyor.
Aynen çekeriz kanki.
Ama ya iki kişiyle olmaz işte.
İşte o Talha'yı Malha'yı da çağırırız da.
Ben hoca olmayayım. Ben hoca olmayayım. Elim midye koktu lan, ağzım çok kötü midye kokuyor. iki yüz tane attım ağzına zaten.
Kanka sen yokken var ya, elimdeki tüm odunlar kayboldu. Kısa bir süre sonra geri geldi.
Ee,
Öyle bir lag oldu ki.
ne biçim lan lan? Videoda bakarım.
Bak.
Kaç dakika olmuş?
Kaç dakika olmuş? Daha on dakika anca oluyor.
Barakayı yapalım böyle biraz demir falan bulak öyle bitir.
Kanka sende odun var mı?
Var.
Yapıp versene bana ya. Yetmedi.
Kaç tane lazım ona göre.
Kaç tane lazım? Bir yirmi tane falan lazım. Hatta daha fazla.
Al kırk üç. kırk üç tane var. Olur mu?
Tam yeter o. Neredesin ha?
kırk.
Gel.
Al attım. Allah.
Tamam.
Kömür istiyor mu? elli yedi tane var.
Yok yok, şimdi istemiyorum.
Ben şey yapacağım. Ocak yapacağım ha. O, abi madene inmek lazım var ya. Hemen madene inip bir demir falan bulak da öyle bir. Bir de artık seri video koyacak.
Şu an
Değil mi lan?
şu an, şu an senin elinde neler var?
Bir şey yok.
Toprak var mı kanki?
Neden ki? Dur. Alıp geleyim tabii.
Şuraları düzleştirmek için ya.
Malları tahtadan yapalım. Bir tane taht dur.
İyi tamam.
Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum lan? Hayırdır bana?
Hayırdır sana Can?
Aynen hayırdır lan. <laughs> Dur lan bir tane kürek yapalım. To Aa iki tane toprağım var. Ne? İki tane toprağım var. Şunu şuraya koy.
Ben ne yaptım ya?
Tahta ver lan azıcık.
Tahta.
Ta tahta kürek yapacak mı?
Al. Ee, bir de kürek mi yapsak? Kürek kürek.
Ben yapıyorum, sen yapma.
Kap iki tane yap o zaman.
Gerek yok ya, ben yaparım bunu. Kolay.
Siktir git.
Adam ol lan.
Oğlum bana artistlik yapma. Chest de yapıyorum.
Götünü kesin. Götünü keserim ha. Eflak çarşı vergiye de karşı.
Sus lan.
Ne diyorum bebe? Neyse.
Ben şuraya da kapı da yapayım.
Aynen bir yap kapıyı.
Ama kapıya ha, tam yetti.
Hızlı hızlı oynuyoruz. Emircan'ın
Odun ver, odun odun.
bekle lan.
Tamam sen bunu yapa dur, ben de odun kesmeye gideyim.
Aynen git. Odun kes. Sen bizim e, amalemizsin.
Değil mi?
Amele yerine koyuyorum ben seni.
Sus lan.
Amelem.
Sen nesin acaba?
<laughs>
Sorabilir miyim?
Ben gidip koyun kes. Lan yaptın mı sen?
Yaptım lan iki tane.
Tamam o zaman koyunlara acıdım lan. Kalsınlar. Dur ben biraz maden bulacağım ben.
Az siktir, aşağı düştük.
Siktir siktir ha siktir. Gavat the of Lord of Gavat. Ne yapıyor?
Hadi. Madene mi indin kanka sen?
Yo ben evden şimdi taş kazma yapıp madene ineceğim. Sen de hızlı hızlı evi bitir. Yani maden bulmaya gidiyorum. Dur spawn point çekeyim.
Tamam sen madeni bul, ben evi bir bitireyim hemen.
Spawn point çekiyorum abi. Değiştirme yeri.
Tamam.
Point. Zaten uyur, uyurken oluyor da. Hadi gidelim buradan.
Neredeydi lan?
Uzaklaşıyorum bu dünyadan. Neyse. Hadi maden bul. Kendisi maden olsun. Ben maden bulmayayım. Ben üşeniyorum.
Ah.
Hani cave yok mu? Cave. Cave game.
Şimdi bir, bir şurayı kapatak.
Yumurtayı alıp çiftlik yapmayalım. Ben hiç hoşlanmam çiftlikten.
Kanka yukarı çık da yatak lan.
Dur la. Kill yazacağım. Dur. Kill eve geleyim.
Ee, on üç dakika olmuş arkadaşlar. Aynen on üç dakika olmuş.
Ya, ya daha var ya.
Devam edeceğiz.
on dakika daha çekek işte.
Yatıyorum.
Ya.
Uhu.
Tövbe.
Oh be, sabah oldu.
Dur la. Barışçıl demişiz. Zorla aldım. Ha, ha, zaten.
Barışçıl'da değil, kolayda da normale mi alayım, kolayda mı kalsın?
Ma senin önemli değil ki. C V, C V'yi ben kurduğum için. <laughs> Ma benimki önemli. Zor, dur la, zor da olmasın.
O da doğru.
Normal ol. Kolay olsun hadi. Herkes kolay oynuyor, biz de kolay oynuyor. Biz özenti gençliyiz çünkü.
Sende taş kazma var mı?
Var ama bitmiş. Yani yok. Allah mağara buldum. Ama bit.
Yemin et.
Ama mağara ki mağara demeye üşeniyorum ya. Bu ne ya? Mağara öyle bir uzansaydı ki böyle dünyanın aşağısı katman kayasına kadar uzansaydı.
Geliyorum, bekle.
Evet, gördüğünüz gördüğünüz gibi Türkçemizi güzelleştiriyorum. İngilizce yok. Mesela buna pickaxe demiyorum. Kazma diyorum.
Oğlum sen nerelere gidiyorsun lan?
Chestplate'e ceket.
Ben geziyorum etrafta. Mağara bulacağım oğlum. Şimdi kazıyorum altıma doğru. Şey oluyor. E, ma- lava falan düşüyorum. E, ikili kassam da şey oluyor lan. İkili kassam kazma bitiyor.
<laughs>
Yani çaresiz adamım ben. Lavla Allah kanyon bulayım da kanyonun içinde demir olsun. Beş tane demir bulak da bugün.
Şu an hiç demir var mı sende?
Yeter bize bir. Yok. Demir olsaydı ben var ya. Sen, maden mi?
Arkandayım.
Yok ya. Maden olsaydı var ya ya. Hayırdır tahta kılıcım var bana mı yan kesmen?
Şuralardan mi gitsek?
İstesem hani diamond kılıç yaparım da şimdi yapmıyorum. Allah maden buldum. Ve uzun bir maden mi?
Allah!
İnşallah.
Kömürün var mı? Gel gel yukarı çık.
İnşallah sen çok... Ben, bende kömür var oğlum ben arıyorum. A a açlıktan Allah demir buldum.
Meşale yap meşale.
Demir buldum za X'de üç tane hem de.
Oğlum sen nasıl görüyorsun lan? Ben göremiyorum, kapkaranlık.
Ananı sikeyim Creeper. Ana. Ölmedim. Ha daha. Creeper'a bak bir tane taş patlat.
Oğlum yukarı çık, meşale yap lan.
Ananı.
Heh, öyle ölürsün.
Ay, ay, acılar.
Öyle ölürsün.
Acıların çocuğuyum. Neyse. Üç tane demir aldım mı aldım abisi.
Yanında ışınla la beni.
Mal evdeyim ya.
Işınla beni. Heh. Ben çatısını bitiriyorum evin.
Hani lan. Ha ben dedim gözükmüyor bu. Üç tane demir var pickaxe yaptım ha.
Yok. Bak kanka yine gitti itemler. Allah'ım ya Rabbim lan, nasıl bir lag bu?
Bana geldi ha itemlerim. Bir şey geldi ama toprak mı var item?
Evet arkadaşlar, ee, ee, on altı dakika olmuş. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee,
He ne? Ne, ne teşekkür ederim lan. Daha bitmedi.
vurma lan. Ya lan da öldürürüm ha seni, vurma.
Gitmiyor. Gidip biraz.
Katliam yaşanacak. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın.
Hayır.
İyi günler, iyi yorumlar. Görüşmek üzere.
İyi günler iyi oyunlar değil. Bitmezsin aç.